Evet.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir çadır aldık. Şöyle gösteriyor. Da makasa geçtim.
Evet.
Sonra
Makas getir oğlum. Şişme çadır aldık Ertuğrul Bey'imize.
şişme.
Evet.
Şişiyor mu?
Hı hı.
Ha, ben şişmiyor
Şimdi bunun altı üstü neresi ona bakalım.
bilmiyorum.
Kolu baktığımızda kolun üstü bu taraf görünüyor. Ama etiketlere baktığımızda bu, bura görünüyor.
Tamam. Esasen buradan açmıyor. Tamam. Açıyoruz.
Şöyle bakalım. Ambalajı çekil şöyle geç. Şöyle yanında dur. Burası açık. Poşette bir deforma görünmüyor. Çıkaralım.
Hmm. İçinden de komba çıktı.
Oo. Kocaman bir pompa.
Ben yapalım.
Saat, saat göstergeli.
İlk önce bunu açalım.
Sen kameraya yaklaştır göster.
Öyleyse.
Ve bir tane de kafa lambası kamp için al.
O ne? Önce
Hediye. Şimdi şunu çıkaralım. Şunu alalım.
şöyle bir şey.
Şunu götür Ertuğrul, salona götür. Evet. Klipli taşıma çantası var. Şöyle.
Bir de baba zarar görmesin diye gelirken.
Hı hı. Taşımak için.
Evet.
Şu üzerini örtüyor şöyle en son. Şöyle açtık.
Kahverengi mi?
Evet. İçerisinde kazıklar çıktı.
Ama her şey. Kadınlar.
Bakalım kazıklar kaliteli mi?
Ben en çok en çok neyi e, merak ediyorum biliyor musun?
Hı.
Kalite. Sayılır gibi bana göre.
En azından uçlar sivri. Çok e, sağlam bir kazık değil ama kırılmaz, eğilir.
İyidir.
Yumuşak zemin olunca sıkıntı olmaz. Fazla sert zemine çakmaya gelmez.
Evet. Bir de şunu çok merak ettim.
Evet.
Bunlar ben bunu en son açar.
Çantasını da
Büyükten küçüğe.
kafaya takılan lamba oğlum. Şu nedir bakalım.
Nedir o?
Bu da ön çubuklar olması lazım. Çadırın gölgeliği oluyor önüne. Sanırım o.
Yırtmaya da.
Yok, yırtılacak gibi değil. Sağlam yapılmış.
Ha.
Bu kumaş sağlam bir kumaş.
Bakalım.
Evet.
Evet.
Çadır direkleri.
Şöyle yapıyorum. Üstü galiba şey gölgelik değil mi?
Şöyle tut bakayım şunu.
Üstü gölgelik mi?
Şöyle. Evet, içinde çelik yaylar var aralarında. Şöyle bakın takılıyorlar. Diğer kamp çadırlarımız gibi.
Oo.
Böyle olması çok güzel olmuş. En azından şöyle tuttuğumda düşmüyor.
Bir de çıkmıyor.
İç içe geçiyor.
Galiba orası şey yapışkan ve
Şuraya da çadırın kenarı geliyor sanırım.
evet.
Klipsi. Şöyle olması çok güzel bakın.
Aa.
Çok güzel. Getir bakayım. İki tane var bundan. Sağa sola takmak için. Bu arada şunun kumaşı çok güzel.
Böyle
Kalın bir kumaş. Umarım çadırda kumaş öyledir.
en merak ettiğimiz yer çadır.
Evet.
Onu dik aa orayı he atıyor ve orayı buraları ben attım.
Şu yok, şurada şey varmış. Bunu böyle yine böyle yapalım. Bak. Gerdiriyorsun. Sıklaştırıyorsun. Bak şurada klips var. Gördün mü? Bu çok güzel. Hani böyle pratik şeylerin olması çok güzel. Klipslerin olması çok güzel. Şöyle göstereyim klip, klipsleri. Bakın.
Şey gibi değil mi? Kumaş.
Hemen takılıp çıkıyor. Ve buradan da ayarlanıyor. Bu da tamam.
Ben attım bir de. Çok merak ediyorum.
Ortaya açalım. Şöyle en ortaya. Evet, ben de merak ediyorum.
Herkes merak ediyor.
Odamıza sığar mı Ertuğrul bu? Biraz da çek o tarafa. Tamam.
Odamız biraz küçük.
Buraya sığar mı? Şöyle aç bakayım benim gibi.
Burada bir şey var galiba.
Tamam, aç şöyle. Şu tarafı da aç. Şu tarafı da aç. Şu tarafı da aç oğlum. Aç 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 aç.
Sığmaz. Yok sığar sığar. Şöyle kancalar var yani. Aa, bu kanca mı ya? Bende ya.
Çadırın kumaşına bakıyorum. Kalınlığına. Şu taban kumaşı. Şu da üst çatı kumaşı. Şu üst e, koyu olan yer daha naylonsu. Şu alt biraz daha farklı bir kumaş. iki binli kumaşı var.
Bak bu benim açtı.
Takıldı mı?
Nasıl yapılıyor ben bilmiyorum.
Vidalı mı?
Şey ya geçirmeli. Bir altına sıkıyorsun şu şekilde.
Vidalı mı değil mi? Geçirmeli değil.
Şunu nasıl?
Elinle sıkayım.
He?
Hele bas Ertuğrul.
Geç abi sen.
Nasıl?
Şeye, e, çadıra gelmesin, bir şey yapma. Ezmesin çadırı.
Tamam.
Tamam anladım, ver ben yapacağım. Abi.
Abi dur hele.
Biraz bu tarafa çekeyim de görüntüye tam gelsin. Tamam. Şişmeye başlıyor.
Ama bir yere gittiğimizde hemen bunu yapmamız lazım.
Bir de saat dakika tut bakayım Ertuğrul.
Bir dakika
Ee, bir dakika öncesine bakalım. Nerede ya? Belki iade şey olur. Şöyle Ertuğrul yardım et. Şeyle kurtar şöyle.
Yani bu bizim odaya sığmadıysa.
Evet, üç metre iki metre bu. Evet, şöyle şu alta gelecek Ertuğrul. Şu alta gelecek oğlum. Şöyle alta bırak hele.
bırak.
Ha, şöyle yan bakalım. Ha, böyle. Ortaya kaldır Ertuğrul, şu ortayı. Bak hele.
Bırak.
Ha, orayı. Kaldır şöyle. Benim gibi. Ha, kaldır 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 kaldır. Vur oğlum sen de biraz.
Bu.
Oo. Sığmadı, ne yaptın?
Valla baba bir yere geçerse değiştirir ha.
Bir yer, bir yer geçecek bir yer var mı ki?
Bak köşeler şuradan.
Ha, Ertuğrul orayı kurtar oğlum. Köşeye geçmesin.
Ha öyle tut.
Peki şey ters çevirsek olur mu? Yok, orada daha büyük değil mi? Ertuğrul hangi taraf büyük? Dur ben bir metre getireyim.
Aa bu sıkıntısı.
Ben içine girdim bile.
Hı?
Orası havada kaldı.
O bir şey de daha oturmadı ki, açılmadı ki ne?
İçi çok güzel.
Sen vurmaya devam et oğlum.
Vurayım mı?
He he. Çok güzel. Fena büyük. Şu makası almam lazım.
Oo. Hele Ertuğrul şunu tut bakayım baba. Hele karşıma geç Ertuğrul. Şu metreye tut oğlum burada. Tut bakayım. Tut bakayım burada. iki on. iki on burası. O zaman üç metre şöyle. O zaman şey yapalım. Üçü.
Bırakayım.
Ya bırak.
Bu taraf üç metre olduğu için ters çevirelim bunu.
Makası alın.
Abi makas bir şey etmez.
Bak hele. Yok. Makas falan gelmesin. Alın.
Yok uzakta uzakta. Nasıl ters.
Nerede? Şuradan alalım. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
He başından.
Ee, ters çevireceğiz. Ters. Kaldıralım. Ters çevirelim.
Ha burası alta gelsin orası üstte gelsin.
Yo yo. Şöyle. Şöyle çevireceğiz. Kaldırıp. Ha şöyle. Şey istersen pompayı çıkar. Şişmiş bu. İyi şişmesi.
Çıkarsın alsın ya.
Yo yo. Şişmiş.
Dur bir.
Karanlık ya, tam göremiyorum. Işık varsa telefonun içine öyle.
Belki Ertuğrul annemin telefonu getir.
Ha, vidalıymış bu. Tamam.
He he.
Şimdi pompayı kenara çek. Pompayı kenara çek.
Bekle bekle gel.
Bunu tutacağız oğlum. Kaldıracağız. Televizyona falan değmesin.
Oo.
Oo bayağı bir şişmiş.
Şeye de dikkat et. Tam bu yüksekte çevireceğiz. Ertuğrul.
Tamam da ben.
Böyle.
Şurada tut tut tut.
Uçur sen bu tarafa. Böyle gel. Yavaş yavaş. Tavana da bakın.
Tamam.
Çevir. Ertuğrul sen bir yere geçmeyecek şekilde yap onu.
Tamam.
Aç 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 aç. Tamam.
Heh. Şimdi bunu ortalayalım. Heh.
Ama içinden bakınca
Bu başka bir yerden şişmeyecek mi?
Yok.
Sadece kolonlardan.
Mışo bana bak bakayım buradan.
Nerede?
Şu, buradan bak. Alttan tut şöyle çek. Şey olsun, gerilsin. Alttan. En alttan. Heh. Tamam. Şimdi öbür tarafı yapalım.
Tamam.
Şu tarafı. Heh, tamam. Şurada yanaştıralım şu tarafa. Tamam, yanaşmış zaten. Buradan geçebilir miyiz?
bilmiyorum. Daha bu şey.
Evet. Bu da çadırımızın bakın böyle gölgeli.
Her yerini açacağım.
Şu penceresi hava alma yeri.
Açma.
Şurada aparat var, takıyorsun. Buradan yaz kış da olsa buradan hava alması lazım, yoksa zehirleniriz. İki kapısı var, iki penceresi var bunun.
Burada bir şey var.
Şuralarda pencere var bakın.
Evet, ben attığımda evde.
Karışma oraya.
İçeriden kapanıyor. Cibindirik var.
Şimdi kapat.
Bakın.
Nasıl? Daha bu şey.
Evet, çadırımızı kurduk. Şimdi <laughs> odayı bir hayli kapladı. Kocaman. Şimdi içine bakalım. Bir burada kapısı var, hem gölgeliği var. Burada penceresi var. Bir de aynısı öbür tarafta var. Şurada da hem sineklik hem pencere var. Fermuarlı, kapanabiliyor. Hem de diğer tarafta var. Yanlı dört tarafı da e, pencereli ve kapılı. İki tarafta kapı, iki tarafta da pencere var. Dört yerden hava alıyor. İşte.
Hoş geldiniz efendim.
Oo.
Çok geniş, çok.
Geniş mi?
Kaç kişi var?
Hele gel gel, buna kaç kişi var? Normalde altı kişilik diye, dört altı kişilik diye geçiyor bu. Ama dörtten fazla yatılmaz bunun içinde.
Aa, şurası.
Biz de zaten ailece dört kişiyiz.
bir, iki, üç, dört.
Burası.
Abilerin gelmezse. Hı hı.
Burası açılıyor.
Bakın orada e, koltuğa geldiği için bir şiş kabarıklık var.
Orası, burası açılıyor.
Daha açılması lazım.
Koltuk burası.
Şöyle beni çek bakayım.
Koltuk mu?
Şöyle bakın, ayakta duruyorum. Şurası en ortası. Ayakta duruyorum. Daha yani on santim falan bir fark var üstte.
Kameraya bile sığmıyor.
Şu ortalara ayrıyeten parça atmışlar, cırttı. Her taraf var.
Baba.
Ee, şey olsun diye. Kalın desteklesin diye. Zaten kumaşı kalın. Şuralarda da yine askılıklar var. Yapıştırılmış. İşte elbise falan asmak için, ışık lamba asmak için.
Evet, ama.
Başka ne var? İki tarafta penceremiz var. İki tarafta askılığımız var. Şimdi gimbalımızın şarjı bitti bu arada.
Biz nereden şişirdik? Sen şuradan şişirdin değil mi?
Aynen o köşede.
Buradan şişirdin. Bakalım. Ama yok, çevirdik.
Bak çevirdik ya.
<laughs> Buradan. Bak burada. Hem emniyet valfı var hem de şişirme. Kolonlar güzel.
Şişkin.
Bak ne işe yarıyor?
Yapıştırma.
Şuraya yaklaş bakayım, yapışmam var orada. Orijinal mı? Sonradan mı yapışmış?
Sonradan yapışmış.
Şuralar güzel. Şurası biraz yapışkan izi var burada.
Belki de o koku ondan. Çünkü burada bir tiner kokusu var.
Başka şu tarafına bakalım. Burada öyle bir yapışkan izi yok.
Bu ne istiyor anlamadım.
Burada yok. Şu köşelere bakalım. Burada da yok gibi.
Hayır var.
Az bir şey. Burada da bir iz var ama bir şey değil. İşte yapıştı.
Kollar var.
Evet, yapışmış ama inşallah bir şey olmaz oralardan.
Ben bir şey diyeceğim. Bu ne işe yarıyor?
Ya bu arada şimdi bir şey gördüm, dikkatimi çekti. Şunu göster bakayım. Burası taban kumaşı. Tabanı biraz ince oraya göre. Ee, şunları merak ediyordum var mı diye. Bakın. Isı mührü yapışmış. Buradan dikişiden su girmesin diye. Bakayım şurada var mı?
Evet.
Şurada da var. Fermuarlarda yok. Burada da var. Ee, şu yanlarda var bakın. Güzel. Bunların olması çok güzel. Yağmur için dayanıklı demektir bu. Çünkü genelde yağmur e, dikiş yerlerinden geçer. Üstte var mı bilmiyorum. Üstteki dikişte, tavandaki dikişte yok. Zaten tavanda su durmaz, aşağı akar. Şu yanlar önemli. Şuralara bakalım. Ha, burada da var. Gel bakayım uçan. Işıktan vursun. Heh. Buralarda ısı mühürlü. Çok güzel. Buradan yağmur girmez.
Malzemeden kaçmamışlar.
Bu galiba baba çıkıyor.
Güzel.
Her yerde var.
Tek şeyimiz, eksiğimiz bizim çadır için baca yeri yok.
Evet.
Kumaşı yağmur geçirmez dedik. Baca yeri olmaz dedik. Onu seçtik. Ee, bizim için öncelik yağmur geçirmemesi ve güneşe dayanıklı olması. Öyle görünüyor. Ki kapısı var böyle. İki de penceresi var bu taraflarda. Bir de doğada kurup bakacağız buna.
Bu ne?
Ee, bu haliyle beğendik mi çocuklar? İyi mi?
Evet.
Evet. Ama şimdi yorumlara bir soru gelecektir.
Bak çok güzel
Şuradaki demir parçası ne işe yarıyor?
Söylemiştim buralara elbise veya fener, lamba gibi şeyler asılır.
gibi şeyler. Bir de baba bir şey daha diyeceğim. Bu ne işe yarıyor?
Onları dışarıda bağlamak için. Dışarı, dışarı çıkarıyorsun.
Arkadaşlar.
Kazacağız.
Şöyle bak hele, dışarıdan şu şekilde kaldır. Gölgelik yapmak için. Çubuklar çıkarttık ya.
He.
O çubukları ucunu falan bunları takıyorsun.
Anladım.
Cepler var. Orada bir cep var. Burada bir cep var.
Burada yok.
Evet. iki tane cep var. Güzel.
İşte buraya da bir şeyler koymak.
Şuraya açar mısın Ertuğrul? Dışarı çıkın.
Heh. Bak, fermuar var.
Bak galiba şurada da fermuar.
Bakın burayı açtığımda şeffaflaşıyor pencere.
Evet. Galiba.
Kapatıyoruz. Yazlık, kışlık veyahut da gece yatarken kapatmak için falan.
Bak.
Ama içi bayağı sıcak oldu değil mi?
Acayip.
Evet.
Bir de bir tiner kokusu var.
Baba bir de burası.
E, plastik olduğu için P V C.
Baba bir de burası çıkıyor yalnız. Şuradan bakın.
Ha, bunu onlar çıkarabiliyor, hepsi çıkıyor.
Çırt çırtlı.
Hani çıkartmayalım.
Ee, şey olmasın diye, bunlar kaymasın diye yapmışlar.
Çıkartmayalım.
Kırılmasın diye. Tamam, bu şu anda çadırımızda memnunuz. Ee, ısı dikişlerinin, mühürlü dikişlerin olması çok hoşuma gitti. Çok güzel.
Biraz da soğuk olsa.
Bizim için e, sobadan ziyade e, yağmur geçirmemesi. Çünkü çadır fazla büyük değil.
Evet.
Her halükarda ısıtırız.
Bir de kışın kışın lazım bu.
Nefesimiz de yine ısınır. Evet, kışın e, soba e, kurulabiliyor ama gerekirse elektrikli e, tüplü ısıtıcı veyahut da Webasto falan kullanabiliriz. Ama zannetmiyorum bunu üç kişi dört kişi yatırırsan ısınır.
Gerek yok. <laughs> Bir tulum atsak gene yeter.
Baba bir şey fark ettim.
Aynen. Evet.
Burası açık.
Orada hava vuruluyor.
Bir de ben baba ben ne diyeceğim?
Cep var orada, göz var. Heh.
Şimdi burayı soğuk yerlerde kullanıyorum. Bu hani sıcak ya.
Aç bakayım orayı. Bunu hem yazlık hem kışlık kullanıyoruz. Burada katlayıp şöyle katlayıp şuraya bağlayabiliyoruz.
Bak.
Sıcak yarın hava. Burada yattığında buradan hava gelecek.
Bak. Bak buralarda var. Ondan sonra şuralarda da şey var.
Hı hı. Tamam, videomuzu sonlandıralım. Şu anda hoşumuza gitti. Bir de doğada deneyeceğiz. Bu kutu açılımıydı. Bir de kampa gittiğimizde hep beraber değil mi?
Evet.
Güzelce böyle ailece gideriz.
Çok güzel olacak.
Bir de orada deneyelim. Bir de buna şişme yatak sipariş ettim. Şöyle yirmi iki santim kalındı, evet.
Ha. Bir şey daha diyeceğim bak.
Çok büyük almam ki tavan kısa diye fazla da yüksek almayalım dedim. Evet.
Biz nereye gideriz?
Yaylalara gideriz.
Tarlaya mı bazı?
Ormana gideriz. Kampa kurarız, yaparız.
Aklıma bir fikir geldi.
Hmm.
Hani o şey var ya, böyle dağda şey var.
Ne? Ne var?
Ee, bir yer şöyle kırık, böyle açık.
Nasıl bir yer? Ha, bizim yaylada mı?
Hatırlar. He.
Heh. Oradaki o düzlüğe mi kuralım diyorsun?
He.
Süper fikir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nasıl?